Selamlar, El İşi Arkadaşınız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomda gördüğünüz bu çiçeklerin nasıl yapıldığını anlatacağım. Anlatmadan önce ben böyle birkaç tane farklı renkte yaptım örnek olarak göstermek için. Belki görmek istersiniz diye düşündüm. Şöyle göstereyim. Bu da mavimiz. Farklı bir pembemiz. Odaklayalım. Farklı bir pembemiz, sarımız ve morumuz da var. Şöyle bırakıyorum. Ben bunları yaparken şöyle bir nokta yetmiş beş milimlik bir tığ kullanacağım. Ee, siz ipinizin kalınlığına göre bir tığ seçebilirsiniz veya ipinizin e, bandında kaç numara tığ kullanmanızı yazmışlarsa, önermişlerse o tığ kullanabilirsiniz. En uygunu da o olur. Evet, anlatmaya başlarken ilk önce sihirli halka yapacağız. Sihirli halkayı nasıl yapıyoruz? İpi şu şekilde tuttum. Parmaklarımın etrafından bir tur çevirdim. Şu öndeki ipten tığı geçirdim. Şöyle çektim. Şuradaki ipi de aldım ve çektim. Bu sihirli halka. Bir tane zincir çekiyorum. Bir ve on dört tane tekli trabzan yapacağım. Tekli trabzan nasıl yapılır ben şimdi kısa bir şekilde göstereceğim ama videonun açıklamalar kısmına da daha önce tekli trabzan nasıl yapılır adlı çektiğim videoyu ekleyeceğim. Linkini ekleyeceğim. Oradan daha detaylı görebilirsiniz. Başına doladım. Halkaya battım. Tekrar başına doladım. Tığın üzerine bir, iki, üç tane oldu. Başına doladım ve üç tanenin içinden tek seferde çektim. Bunu on dört kez yapacağız. İkinciyi yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört ama sayalım. Bakıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Evet, eksik yok. Şöyle biraz şu alttaki küçük ipi çekiyorum. Ve şurada zincirlerin yanındaki ilk tepe noktasına battım. Başına doladım, çektim. Bir daha başına, pardon, bir daha çektim ve bir zincir çektim. Ve keseceğim. Ve şöyle kestim. Beyaz iple işimiz bitti. Şöyle alalım onu. Arkadaki ipi birazcık daha çekiyorum. Tabii çok sıkıştırmayın. En son çiçek bittikten sonra sıkıştırırsınız. Şimdi çok sıkıştırırsanız şuralara batmak sizi zorlayabilir. Evet. Kırmızı ipimi aldım. Şöyle çevirdim. Tığı geçirdim. Bir tane çektim ve bir düğüm oldu. En son yaptığım yere tığı batırdım. Kırmızı ipten geçirdim. Şöyle çektim. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. iki tane üçlü trabzan yapacağım. Üçlü trabzan nasıl yapılır ben bir kez göstereceğim size ama videonun açıklamalar kısmına daha önce çektiğim üçlü trabzan nasıl yapılır videosunun linkini ekleyeceğim. Oradan daha detaylı görebilirsiniz. Bakın başına bir doladım, ikinciyi doladım. Sıradaki yere battım. Başına doladım, çektim. Tığın üzerinde bir, iki, üç, dört tane ilmek oldu. bir, iki. Önce iki taneden çektim. Sonra yine bir, iki, iki taneden çektim. Sonra bir daha iki taneden çektim ve böylece üçlü trabzan yapmış olduk. Şurası üçlü trabzan oluyor. Burayı da odaklayalım. Evet. Burası üçlü trabzan. Daha sonra bir daha iki kez doladım başına. Bir sonraki zincire battım. Başına doladım, çektim. bir, iki, bir, iki ve bir, iki. Üçlü trabzanımı yaptım. İki tane üçlü trabzan yaptık. Daha sonra bakayım şuraya. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bir sonraki zincire battım ve çektim. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Başına doluyorum iki kez. Üçlü trabzan yapacağız. Bir sonraki zincire battım. Başına doladım, çektim ve üçlü trabzanımı çekiyorum. Bir daha iki kez başına doluyorum. Yani bir tane daha üçlü trabzan yapacağız. Bir sonraki zincire battım. Başına doladım, çektim. bir, iki, bir, iki ve bir, iki.
İki tane üçlü trabzanımı yaptım yine. <clears throat> Bir sonrakine geçmeden önce üç tane zincir çektim. Bir sonraki zincire battım. Çektim. Bir daha çektim. Yaprakları oluşmuş oluyor. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Başına doladım iki kez. Zincire battım. bir, iki, bir, iki ve bir, iki. Şuradaki ipi kesiyorum artık. Yeterince gizlediğimizi düşünüyorum. <clears throat> Bir tane tekli trabzan yaptık. İki, pardon, bir tane üçlü trabzan yaptık. İkinci üçlü trabzanımızı yapıyorum. Evet, ikinci üçlü trabzanımızı yaptık. Üç tane zincir çekiyorum ve bir sonraki zincire battım. Halkadaki zincire battım, çektim. Tığın üzerindekinden de çektim, çıkardım. Yine üç tane zincir, bir, iki, üç. iki kez başına doladım. Bir sonraki zincire battım. Üçlü trabzan yapıyorum. Bir daha başına doladım iki kez. Bir sonraki zincire battım. Üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle bir, iki ve üçüncü zincir. Bir sonraki halkanın üzerindeki bir sonraki zincire battım, çektim, bir daha çektim. Bakın bir, iki, üç, dört tane yaprak oldu. Burada da bir, iki, üç, dört, beş tane var ve şuraya beşinciyi yapıyoruz. üç tane zincir çekiyorum. üç, iki kez başına doladım. Bir sonrakine battım, başına doladım, çektim ve üçlü trabzan yaptım. Son üçlü trabzanımı yapıyorum. Battım, çektim. Evet, üç tane zincir çekiyorum ve üçüncü zincirimi şurada daha önce üç tane zincir aldığım yere birleştiriyorum. Tıpkı şuralarda birleştirdiğim gibi. Şöyle çektim. Bir zincir çektim. Kestim. Şöyle çekiyorum. Şimdi göstermek istediğim bir şey var. Bakın bu halkayı daha da daraltabiliriz. Şuradaki ipi böyle ne kadar çekerseniz halka o kadar daralır. Ve ben birazcık daha daraltmayı tercih ettim ama şuradaki yaptıklarımda, modellerimde o kadar dar değil. Sadece bunu da göstermek istiyorum. Onlar da daha az çektim. Bunda daha çok çektim. Sebebi budur. Şimdi şu ipimi gizliyorum.
Yürütme de diyoruz biz bu ipe. Bu şekilde saklamaya saklama da diyebilirsiniz. Gizleme de diyebilirsiniz ama ben genelde yürütme diyorum. Şu şekilde kesiyorum. Evet. Bakalım. Beyaz ipimi de halkanın çevresinden saklayacağım. Şöyle çektim. Kesiyorum. Evet. Çiçeğimi yaptım. Şöyle mavi alalım. Maviyle yan yana getirelim. Bu şekilde. bir liradan birazcık büyük boyut olarak. Evet, bu şekilde. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoların devamı ve daha fazlası için kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Zil işaretine tıklarsanız yayınladığım her yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. Size bildirim gelir. E, videomla ilgili görüşlerinizi bana yorumlar bölümünden iletmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.